Uzayda hayatı kurtaracak bir silah her şeyi değiştirebilir. Star Citizen 4.2 sürüm notları, Bölüm 6, Yeni Life DeconPen Extra, hem kanoyodit hem de hemozalın hızlı bir şekilde enjekte edilmesiyle yalnızca radyasyon maruziyetini tedavi etmekle kalmaz, aynı zamanda hastanın genel hayati belirtilerini de iyileştirerek hastaların her zamankinden daha hızlı bir şekilde stabilize olmasını sağlar. ROR 97 tüfek dengesi, atış başına düşen mermi sayısı 12'den 8'e düşürüldü, hasar 3,66'dan 4'e çıkarıldı. ADS yayılma değiştiricisi 0,60, 6'dan 0,75'e düşürüldü. Min spread 2'den 3'e çıkarıldı. Maksimum spread 5,85'ten 6,5'e çıkarıldı. Sapma geri tepmesi 0,3'ten 0,45'e çıkarıldı. Ek silah güncellemeleri Volt Shock'tan Mag mağazalara eklendi. Mağazalara çevreci kıyafet eklendi. Kalçadan ateşlenen silahın geri tepme hissini iyileştirmek için Volt silah serisi değiştiricileri ayarlandı. Tüm çevre uyum toleransları yaklaşık eksi 150 derece Celsius ile 175 derece Celsius'a güncellendi. Tüm zırhlara temel radyasyon direnci eklendi. Uzay yolcusu, abone olmayı, takip etmeyi ve bir yorum bırakmayı sakın unutma. Galaxy seni bekliyor.